أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Ahmet kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Riyazu Salihin. İki yüzlülüğün zemmine dair hadisler. İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayete göre Nebi Aleyhisselam, yalanlar içinde en büyük yalan, rüyasında görmediği bir şeyi gördüm diye gözlerine yalan isnat etmektir buyurmuştur. Yalanlar içinde en büyük yalan, rüyasında görmediği bir şeyi gördüm diye gözlerine yalan isnat etmektir buyurmuştur.
Kısa, kısa, kısa geç, kısa bir şey.
Esas itibariyle yalan haram ise de maslahat icabı bazen yalanın caiz olabileceğine dair hadisler. Ümmü Gülsüm radıyallahu anh'dan rivayete göre şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim buyurdu ki, İnsanlar arasını ıslah için yek diğerine hayırlı söz ulaştıran veya hayırlı bir söz söyleyen yalancı sayılmaz. Müslim'in diğer rivayetinde şöyle bir ziyade naklolunmuştur. Ümmü Gülsüm, halkın uydurup söylediklerinden yalnız üç şeyden başkasında yalana müsaade edildiğini işitmedim demiş. Ve üç adetle şunları kastetmiştir. Bir, harpte; iki, halk arasını ıslah hususunda; üç, kadının kocasına, kocanın da karısına karşı aile düzenliği için yalan söylenmez.
Büyük İslam İlmihali Namaz Kitabı. Namazın vacipleri. Vaciplerin her birini de yerinde yapmak ve sonraya bırakmamak vaciptir. Vaciplerin her birini de yerinde yapmak ve sonraya bırakmamak vaciptir. Kur'an okuduktan sonra bir zaman bekleyip sehven düşünceye dalmak ve sonra rüküye varmak gibi. Namazların sonunda selam vermek, önce sağ tarafa sonra sol tarafa yüz çevirerek Esselam demek vaciptir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilmesinin vacip olduğu açık olarak belirtilmemiştir. Bir görüşe göre sol tarafa selam verilmesi sünnettir. Namazdan çıkılması ise bütün imamlara göre yalnız bir selam ile olur. Bununla namaz biter, bu selamı vermiş olana artık uyulmaz. Meşhur olan görüş budur. Namazın sünnetleri.
Meseleye geçelim.
Şualar 13. Şua. Bismi Subhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim.
Bu cuma gününde mühim bir hizb okurken siz hatıra geldiniz. Bu musibetten kurtulmak için ne yapacağız? Lisan-ı hal ile dediniz. Benim kalbime bu geldi. Sıkı bir tesanüd ile el ele, omuz omuza veriniz. Çünkü birbirinizden ve Risale-i Nur'dan ve benden çekinmek ve inkar etmek ve bizi ezmek isteyen gizli kuvvete dal kavukluk etmek gibi masum kardeşlerimize hem Eskişehir'de hem burada ehemmiyetli zarar vermiş. Sizi temin ederim, eğer bilseydim ki benden teberri etmekle kurtulacaksınız, beni tahkir etmeye ve ihanet ve gıybet etmeye izin verip helal ederdim. Fakat bizi ezmek isteyen gizli kuvvet sizi biliyor, aldanmıyor. Zaafınızdan, teberrinizden cesaret alır. Daha ziyade ezer. Hem mesleğimiz hıllet ve uhuvvet olduğundan şahsiyet ve enaniyet cihetinde bir rekabet olmaz. Benim gibi çok kusurlu ve çok zayıf bir biçarenin noksanlarına değil, belki Risale-i Nur'un kemalatına bakmalı. Said Nursi.
Çayımızı içelim.
Haydi 5 dakika çay molası fiyatını verelim yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Buyur.
Hayyaletler, yollarınız ders olsun.
Bismihi Subhanehu.
Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz ve itilal dem ve ihtiyattır. Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz ve itidal dem ve ihtiyattır. Said Nursi radıyallahu rahmetullah. Bismi Subhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iddianameden anlaşıldı ki hükümetin bazı erkanını ihval edip aleyhimize sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp yalan çıktı. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre çalışıyorlar. Ve bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Güya temas eden birden bizden olur. Hatta büyük memurlar da çok çekiniyorlar. Ve bana sıkıntı verdirmekle kendilerini amirlerine sevdiriyorlar. Hususan müdür. Ben itiraznamenin ahirinde bu gelen fıkrayı diyecektim. Fakat bir fikir mani oldu. Fıkra şudur. Evet, biz bir cemiyetiz. Ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda 350 milyon mensupları var. Ve her gün 5 defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemal-i hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. Ve innemel müminûne ihvetun kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar.
İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. Ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlarını tahkiki bir surette ehl imana bildirip onları ve kendimizi idam ebediden ve daimi hapsi münferitten kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle hiç münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz. Evet, biz bir cemiyetiz. Öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda 350 milyon mensupları var ve her gün 5 defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemali hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. Ve innemel müminune ihvetun kutsi programıyla birbirinin yardımına dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradında ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehl imana bildirip onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi hak kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle hiç münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz. Said Nursi. Bismi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben bu fecirde her birinize karşı tam bir acımak hissettim. Birden Hastalar Risalesi hatırıma geldi, teselli verdim. Evet, bu musibet dahi içtimai bir nevi hastalıktır. O risaledeki ekser imanı devalar bunda da vardırlar. Hususan Erzurum'daki mübarek hastaya söylediğim gibi, bu saatten evvel bütün musibet zamanının elemi gitmiş, hem sevabı, hem hayrı, hem dünyevi ve uhrevi ve imani ve Kur'ani faydaları kalmış. Demek o geçici bir tek musibet, daimi ve müteaddit nimetlere inkılap etmiş.
Demek o geçici bir tek musibet daimi ve müteaddit nimetlere inkılap etmiş. Gelecek zaman ise şimdilik yok olmasından onda devam edecek musibetin şimdilik elemi yok. Gelecek zaman ise şimdilik yok olmasından onda devam edecek musibetin şimdilik elemi yok. Tevehhüm ile yoktan elem almak, rahmet ve kader ilahiyeye itimatsızlıktır. Tevehhüm ile yoktan elem almak, rahmet ve kader ilahiyeye itimatsızlıktır. Saniyen, şimdi zemin yüzünde ekser beşer, maddi ve manevi kalben ve ruhen ve fikren musibetler ile giriftardırlar. Şimdi zemin yüzünde ekser beşer, maddi ve manevi kalben ve ruhen ve fikren musibetler ile giriftardırlar. Bizim musibetimiz onlara nispeten hem gayet hafiftir, hem karlıdır. Hem kalp, hem ruh için, hem iman, hem selamet ve sıhhat lezzetleri var. Hem kalp, hem ruh için, hem iman, hem selamet ve sıhhat lezzetleri var. Salisen, bu fırtınalarda buraya girmeseydik ve ham memurların temasında bu hafif musibet ağırlaşacak ve onlara karşı tasannu ve dalkavukluk etmek belası olacaktı. Salisen, bu fırtınalarda buraya girmeseydik ve ham memurların temasında bu hafif musibet ağırlaşacak ve onlara karşı tasannu ve dalkavukluk etmek belası olacaktı. Rabian, bu işsiz ve muzaaf maddi ve manevi kışta Medresetü Zehra